Bir kez daha titriyor gece, kırgın sesin, özlemi diyorum eksik şeylerin, yaşamak sadece düşünmeden, dokunmak yeniden. Ötelenen bir şeyken yalnızlığında, yine geldin, yine gel dalgın yorgun varlığıma, la minör tonda teninle buluşsun güz şarkılarım. Ah inatçı şey, nasıl da hisseder kapatırsın kendini, sessizce esir alır uyutursun ezgilerimi. Yumuşak, çok yumuşak dokun bana, hiç bitmeyecek bir şey ol geceme, yeşil koksun nefesin.